What do you think, Metro?
Excellent, excellent job. We power washed, we put two coats, did some repair on the railing. Tremendous job. And probably the most impressive thing from the very start, you could see the pride that John has in his work, that he wants to do as good or better than the job that you want. And so far, it's just been a fantastic experience.
You like my job?
Love the work. Awesome. We have plenty of projects, and we'll certainly be calling John in the future, no doubt.
Okay, thank you very much. Together, good job. Thank you.
Thank you, John.
Have a good day.
Bye now.
Şimdi Metro Construction olarak bugünkü işimiz evin ahşap balkonunu boyamak. Şimdi size eski halini göstereceğim. Eski hali bittikten sonra iki kat burayı boyayacağız. Bittikten sonraki halini ben de merak ediyorum. Bakalım bitince nasıl olacak. Şimdi size eski halini sizlerle paylaşıyorum. Şu anda merdiveni görüyorsunuz. Ve ana kapının girişi oldukça yıpranmış bir durumda. Burada malzemelerimiz. Burada da boyalarımız var. Burada da ufak rulo ve fırça malzememiz var. Oldukça yıpranmış. Uzun bir süredir boyanmadığı için oldukça da ana kapının ön tarafı fazla giriş çıkışlardan dolayı fazla yıpranmış. Ve buraları yenileyeceğiz. Ve buradan devam ediyoruz. Şimdi burada bizim Metro Construction'ın aracımız var. Burası ormanın içinde bir yer. Ve buradan geliyoruz diğer ahşap balkona.
Burası da aynı şekilde uzun süredir boyanmadığı için yıpranmış. Burayı da iki kat boyayıp yenileyeceğiz. Ve etrafı göstereyim sizlere. Ormanın içinde nezih, sessiz, sakin, güzel bir yer. Şimdi eski halini gösterdim sizlere. Bakalım bitmiş olduğunda nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Yapmış olduğumuz ahşap balkonun bitirdik. Şu anda bitmiş halini görüyorsunuz. Şu anda merdivenlerden çıkıyoruz. İki kat boyadık. Oldukça güzel. Eski halinde şuralar oldukça yıpranmış bir vaziyetteydi. Bunu güzelce düzelttik. Ve buradan böyle dönüyoruz. L şeklinde bir ahşap balkon. Oldukça güzel oldu. Bundan iyisi olur mu? Olmaz. Olursa da iyisini biz yaparız. Şimdi geliyoruz. Diğer tarafa gidiyoruz. Orası da oldukça yıpranmıştı. Orayı da güzel bir şekilde yaptık. Güzel bir iş oldu.
Ve son olarak şöyle etrafı gösteriyorum. Evet, yorum bekliyorum sizlerden. Ve kanala abone olmanız için davet ediyorum sizleri. Videonun devamı gelsin. Kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Gördüğünüz gibi burası çürümüş bir vaziyette. Burası da parçanın devamı geliyor böyle. Bunu buradan alıyoruz. Eski hali. Bunu yenileyeceğiz.